şeyler yaşanacak.
Bu ne la? Oğlum bu sensindir umarım Ramazan. Evet arkadaşlar.
Abi ben evin içinde.
Arkadaşlar ben bunu Ramazan sanıyordum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte Herobrine gördük. Bu sefer gerçekten gördük. Ramazan neredesin? Ha Ramazan seni gördüm. Oğlum yemin ediyorum Herobrine gördüm. Vallahi billahi Herobrine gördüm.
Bu ne lan?
Küçük sikli küçük boylu Ramazan'ı karşımıza aldık. Ramazan da bugün video çekiyor. Ramazan
Herkese merhaba, herkese merhaba. Abi hiç video çekmedim mi? Nasıl giriş yapacağım bilmiyorum. Bana biraz taktik verebilir misin acaba?
şöyle giriş yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Tamam bana vurma.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Pezevenk bir tane vuracağım.
Öyle mi?
Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Şuradan bir şey gelmişti en son, onu video etine koymak istiyorum ama üşendiğim için koymayacağım. Evet arkadaşlar, bugün yine ormanımızın içinde hayatımıza devam edeceğiz Ramazan'la birlikte. Ramazan, herkese bir şey söylemeni istiyorum. Sadece bir kelime.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hani sadece bir kelime.
Tabii kelime böyleymiş bunun hayatında.
<laughs>
Tamam şaka yaptım vallahi gel.
Zaten öleceğim ya.
Gel gel.
Az kaldı.
Bu sefer seveceğiz. Bu sefer seveceğiz. Bu sefer seveceğiz. Korku modumuzun ikinci bölümünde hayatımız şenkli şemali. Tüm attığınız yorumları gördüm arkadaşlar. Tamı tamına 4 yorum gelmiş. Pardon 2 yorum gelmiş. Tümünü okudum. Zaten birisi Ramazan. Böyle vıcık vıcık sesler geldiğini duyar gibiyiz. Bak onu bulursak sik. Ramazan gel bakalım. Gece oldu. Biz bir koyun avına çıkalım. Sen ne dersin buna?
İyi bir derim. İyi bir derim.
İyi bir derim. Gel bakalım Ramazan.
Abi ben konuşmayı falan unutmuşum amına koyayım.
Ramazan gel gel. Bak şurada bir şey var. Aa, ne gülüyorsun la? Hayırdır? Gece oldu arkadaşlar. Gece vakit aslında normalde uyunur. Cin gelir, şeytan gelir. Bunları zaten.
Abi yürü.
O yüzden evimize gidelim. Bence maden kazalım. İlk önce bence şuraya bir kapı şey uydurmaya çalışalım.
Şart şart şart. Kapımız şart buraya.
Evet arkadaşlar yeni tasarım böyle. Buradan geçerken geçemiyoruz şimdi gördüğünüz gibi. Vura vura kırarım ben bunu. Hızlı yapmaya gidelim.
Dur. Ben video hiç kimseyi tanıtmadım.
Arkadaşlar.
Aha. Ne oluyor? Aa.
İçeride misafir var. Anasını siktiğimin ya. İçeride misafir var. Acilen kömür bulmamız lazım.
Tamam ben az daha derinlere ineceğim. Demirimizi bulduk. Demirimizi bulduk.
Yemin et.
Vallahi buldum demiri.
Abi ben bir bok göremiyorum ya.
Ananı
Oğlum boku yedik mi? Çekil şuradan.
<laughs> Meşalem yok.
Çekil şuradan.
Bana bir şey geldi mi?
Bak vallahi abi.
Meşalem falan gitti benim.
Yemin et.
Yemin ederim bak elimde az önce aldım işte.
Meşale var lan elinde. Ramazan vallahi biri gelirse bak yemin olsun oyunu kapatabilirim.
Arkadaşlar bu arada ananı Aa!
Allah bismillahü ekber.
Abi bilinçaltıma değişik değişik şeyler söylendi vallahi. Bu arada bu mod dünyanın en korkunç modları.
Çık lan şuradan.
Bana yemek ver ya.
Oğlum içeride misafir var vallahi billahi bağırmamam lazım. Sabah olunca ilk işimiz vallahi.
Abi abi.
Ramazan ne oldu? Ne geldi lan?
<laughs> Abi orası mimicer diye bir şey geldi, öldüm ben. Of.
Bana gelmesin o Ramazan.
Öf, dur ya.
Ramazan dur, üfleyip durma. Korkuyorum. Abi çabuk gel, çabuk gel. Ben gideceğim bak. Vallahi kapatacağım oyunu bak. Normal Minecraft oynayıverseydik. Gel gel buradayım bak. Yukarı bak.
Ya ben gördüm. Ananı.
Aha.
<laughs>
Benim şeylerim gitmiş. Eşyalarım. Sen mi aldın?
Yo, o dayınki gelen canavar var ya, seni öldüren, o alıp götürüyor. Gördüm ben onu. Götür.
Nasıl gördün abi? <laughs> Tamam.
Seninle bir yere gideceğiz şimdi Ramazan.
Ben balta yapacağım. Balta daha etkili vuruyor diye biliyorum ben. Ben yine götten bir şey uydurdum ama.
Yo, gel Ramazan, bir yere gidiyor seninle. Çabuk arkamdan gel. Burada bir şey var. Ne bu? Şu ne abi?
Az önce altıma sıçtım ben ya.
Bunları alalım da evin oralara koyarız. Bunlar ne acaba böyle?
İnşallah bunu
Aa Ramazan. Ramazan.
geldim. Öldür.
Abi öldürmeli miyiz sence? Çoğaltmalı mıyız? Dur bunu kaybetme, sen peşinden git.
Var mı başka?
Aha bir tane, iki tane koyun. Burada bir sürü koyun var. Siktim oyunu. Siktim oyunu.
Tamam onları getir gel.
Yünlerini alıyorum ben bunları. O ne lan?
Lan.
Oğlum Herobrine var. Anasını. Lan bana bakıyor bu. Oğlum yanında yanında.
Vallahi.
Çabuk gel. Ramazan Allah belanı vermesin. Ramazan bir şey yap lan.
Abi ben koyun öldürüyorum.
Bu nasıl oyun böyle kare şeylerden niye korkuyorum ben, amanı sikeyim ya.
Amına koyayım ya.
Ramazan.
Ha.
Ramazan. Herobrine bildiğin beni siktir Ramazan. Ramazan bildiğin beni siktir Ramazan. Evde misafir var diyoruz. Allah Allah. Ramazan.
Oha. Ne oluyor abi?
Oğlum bunlar nasıl mı? Ramazan öldür. Ramazan bunlar ölmüyor.
Oğlum o siktir.
Ramazan eve koş. Ramazan eve koş. Ramazan koş.
Vurma lan, vurdukça çoğalıyor.
Ramazan.
Vurdukça çoğalıyor. Vurma.
Vurdukça şöyle ölmüyorlar. Hayır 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 hayır. Kalk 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 ayağa kalk. Ramazan bunlar ne ya? Biz nasıl bir oyun modmuş bu ya? Arkadaşlar videoyu beğenip paylaşmayı, herkesle paylaşmayı. Bunlar bu ne oğlum havadaki? Neyse. Ramazan. Ne yapıyorsun Ramazan? Abi bunları nasıl öldüreceğiz ya?
Saklan. Madene in. Ya da inme inme. Ne yapacaklarını izleyeceğiz. Abi ben şimdi kapıyı kıracağım. Alta bir tane blok koy. Şuradan öldüreceğiz. Yapacak hiçbir şey yok.
Tamam. Allah.
<laughs>
Oluyor mu lan? Böyle olur lan. Çekil oradan. Yok olmaz lan, olmaz.
Olmaz olmaz, çıkarlar.
Sen kapıyı kır. Sen kapıyı kır.
Tam kapıyı şuraya koyman lazım. Kırıyorum bak.
Hadi bismillah bismillah bismillah. Ya yanlış tarafa bakıyordum ya. Dur. Tamam.
Tamam güzel olsun. Öldür. Aha.
Gittiler.
Kayboldular.
Herkes.
Azazel kabilesi falan mı ki bunlar?
Azazel cini geldi. Yünleri buraya koyuyorum. Yatak yap.
Abi.
Kaç yün var? Kaç yünden yatak olacak? 6 deme.
3. 6.
Ananı koş koş koş.
Benimle beraber 6.
Koyunlardan bile korkmaya başladık ama. Allah'ım ya, bu yine dönüştü ya. Bu ne biçim hayvan?
Ya siktir git ya.
Ramazan ne yapacağız biz bugün Ramazan? Yatağa ikimiz kıvrılabiliyor muyuz?
Ha, ölünce bir şey vermiyor. Boşu boşuna çoğaltma. Az önce
Şu aradan vururum lan ben bunu. Şu aradan. Ananı.
valla ananı. <laughs>
Ne yapıyorsun Ramazan? Ne yapıyorsun Ramazan? Allah'ım.
Ya evimize aldık şunları ya.
<laughs> Aldıkmış yani, toplu kişiler almış. Yani ben de varmışım işin içinde. İyi verdi.
Baba benim eşyalarım falan sen almışsın zaten.
Abim.
Abi bir tane koyuna ihtiyacımız var. 5 tane yünümüz var. Allah'ın izniyle. Ama var ya üstteki her şeyi bırak. Ben biraz odun kastım abi.
Oğlum bende hiçbir şey yok zaten. Şu an var ya, saldıracak bir şeyim bile yok. Bana bir tane kılıç mılıç varsa ver.
Öldür. Aa dur bir dakika. Sen <laughs> neredesin be?
Abi yine başladı. Yine başladı bu ızdırap. Yine başladı bu ızdırap.
Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum? Aklım başımda mı değil? Çekil şuradan. Ramazan. Giremiyorum evin içine Ramazan. Ramazan öldürelim.
Eğil. Baba odun kömür yapmaya başladı. Ben vereyim şimdi sana hemen. <laughs> Bu uyurmuş yani.
Bakıyorum Ramazan sana, sıkıntı yok. Bir de duamı okuyayım. Allahümme sabır. Valla Ramazan ben
Buradan bir
Nigga wanna see me fall.
sana göre kömür buradan böyle mi yanıyor?
yapacağım biraz. Aa!
Vallahi biri geliyor, ben yattım. Ben yattım <laughs> abi Ramazan.
Abi
Ramazan önüme geldi, görüyorum ne olduğunu görüyorum Ramazan.
ben madene kaçıyorum abi.
Bana mı dedi acaba? Ben uyuyordum.
Bana mı dedi acaba? Ben uyuyordum.
Bana mı dediniz? Ben uyuyordum da.
<laughs>
Kalk kalk lan. Kalk oradan. Allah Allah.
Yatak bana gelmiş.
Vur şunu bir.
<laughs>
Ver şunu ver. Gelecekler gelecekler. Vallahi kimin ne bok yediği belli değil ya.
Nigga wanna see me fall.
Lan kalksana la. Korkan geliyor buraya yatıyor.
Abi hadi artık sabah olsun ya.
Ramazan. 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 Bak bir şey yap Ramazan. Çıkarım bir daha girmem. Bir şey yap lütfen, tamam mı? Oğlum yorganın altını açma sakın bak.
Vallahi bir şey geldi. Biri ışınlandı buraya. Ananı sikerim. Yat yat.
Ramazan. Ramazan tepelerde geziyor o Ramazan.
Abi
Çabuk kalk oradan.
bir ışınlanıyor.
Ben gördüm onu. Ha oğlum şey lan endirme.
Ha güzel.
Bu filan korkunç değil yani.
Enderman falan bizi rahatlatıyor yani. <laughs> Ses geliyor.
Oğlum sağa gir. Gel bakalım.
Hadi geri dönelim. Geri dönelim.
Niye?
Yeter. Ne güzel bir maden.
Sabah olmuş mudur? Olmuş da bu nasıl huzursuz bir sabah. Her gün yağmur yağıyor ha.
Abi oyundaki amacımıza bak. Kaç gün oldu daha koyun bulamadık ama.
Abi vermiyor. Koyun vermiyorsa biz ne yapalım?
Koyun bulmadan gelmeyeceğim amına.
Ramazan.
Hayvanlara vurmaya korkuyorum şu an saldıracaklar diye.
Vallahi ben de çok uzaklaştım ya.
Aha Herobrine. Herobrine her geldiğinde bir şeyler yapacak mı bize?
Ne gibi?
Ne bileyim suratıma doğru koştu az önce benim. Yün bulacağım şimdi.
Gezmek iyidir de bu ormanlık alan beni çıldırtmaya başladı.
Akşam olmadan ben evin yolunu tutayım şimdi.
Allah için bana bir tane şey yap. Aha.
Madene iniliyor, madene iniliyor. Gel abi gel.
Ya ne ses çıkarıp duruyorsun kardeşim? Geleceksen gel. Odunun ne işi var burada dayı oğlum?
Açma açma açma. Gel gel aşağı şey yap. Aqua park olmuş bu am. Şuraya. Çekil artık vuracak seni.
Lazım bir şey göremiyorum.
Çingen dayı diyor. Çekil artık vuracak seni.
<laughs>
Ananı.
Ya Ramazan bence boş iş o ya. Pezevenk bağırıp duruyor bir şey yap.
Abi arkada neresi boş iş? Orospu çocuğu geliyor.
Boş iş değilmiş. Ne haratı.
Of. Allah'tan şuraya şey yapmışız spawn point. Tamam bitsin mi?
<laughs>
<laughs>
Bu yorulmuş.
Bir bok da yapamadık da.
Bir bok da arkadaşlar bu bölüm bir bok yapamadığımız Abi gelme ya, yeter gari. Tamam, cıkı çıktı yani.
Of, ben ölüyorum herhalde ya.
Panik atak geçiriyor. <laughs> Bir bok yapamadığımız için oyunu izlemeyi bırakmayın lütfen.
<laughs>
Muhabbetimiz yeter diyelim. Muhabbetimiz yeter diyelim Ramazan. Gördüğünüz gibi Ramazan, Cin, ben. Üçümüz videoyu bitirmek üzereyiz. Ne oluyor abi?
Acaba aşağı bir daha mı insek ya?
Yok abi, ben şu anda inmeyeceğim. Kalp krizi geç.
Vallahi benim bir... Kapat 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 bitsin.
Ramazan buraya gel Ramazan.
Yattım ben yattım ben yattım ben yattım ben yattım ben uyudum ben uyudum.
Gel. Ben uyudum da var la pezevenk. Oğlum bu benim belam oldu lan. Sürekli burada. Ramazan yemin ederim sürekli burada. Yine help me dedi bana.
Bana da dedi az önce.
Allah için çıkalım. Şu yaratığın cılkı çıktı.
Yorum da atın.
Şu modu silsek mi? Bu ne biçim mod?
Abone de olun.
Allah geliyor.
Tamam çıkalım.
Help me'nin amına koyarım.
Abi çıkalım.
Gel sen gel, sen gel.
Sen neredesin?
Yukarı çık, çabuk ol, çabuk ol. Yukarı çık. Ne diyor lan?
Saldıracak saldıracak. Üstümüze saldıracak bakma.
Bakmayan piç gel buraya. Seni bir dua oku Ramazan, çabuk gel. Dua oku buna.
60.
Ramazan dua oku. Seni cezalandırıyoruz. Okusana Ramazan.
Buraya doğa editi geldi. <laughs> Abi abi abi. Ananı sikerim.
Ramazan bu bana mı geliyor?
Bana geldi bana geldi.
Oh. <laughs> Evet arkadaşlar, videom. <laughs>
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Yorumlarda lütfen abi o canavar gelirse götüne şaplak at diye yorum atıp hani öne çıkaralım videoyu.
Allah Allah. Videoyu kapatamıyoruz.
Allah'tan Ramazan'ı yem ettim de oyunu bağladım. Canavar artık gelmeyecektir inşallah. Şundan falan korkmuyoruz artık. Stil
Orada bir şey mi var?
Kudurma. Kudurma.
Ya.
Doğrudur. Kudurma.
Bekle.
Kudurma.
Allah Allah. Abi bir saniye ben içeri girebilir miyim?
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bay bay. Enaşnaş.
Arkadaşlar bugün yanımızda Batu VR vardı. Onun kanalına da şu kartlardan ulaşabilirsiniz. <laughs> Hani ben çok milyonluk izlenen bir kanal. <laughs> Bunu reklamını yapıyormuşum. Abi videomu el sallamak ister misin?